Yeter. Yeter, kurcalamayın artık. Ölen öldüğüyle kaldı zaten. Çocukların acısı hala tütüyor evlerinde dün gibi. Bir kez daha yakmayın kimseyi hadi. Kendinizi de o insanları da. Acı mı, utanç mı? Ne yaşayacaksak yaşayalım kalan ömrümüzde. Sonra da defolup gidelim hayattan. Bir daha, bir daha ezdirmeyin kendinizi de ekibi de. Yıllarca dedim ki günü geldiğinde meslek biter. İyi kötü bir adımız kalır geriye hiç olmazsa. Şimdi ne diyorum biliyor musunuz? O bile kalmasın. Unutulsun adımız, sanımız hepsi. Yeter. Kim olduğumuzu bile hatırlamasınlar.
Arka Sokaklar 18. sezonuyla Cuma akşamı KanalD'de başlıyor.